Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere özellikle dropshipping yapanlar için çok işe yarayacak içeriklerle alakalı bir firmadan bahsedeceğim. İçerikler konusu piyasada pek de üzerinde durulmayan ama aslında reklamlarınızın ve genel olarak işinizin başarısını etkileyen bir konudur. Ben de bu videoda hem biraz içeriklerden bahsedeceğim hem de dediğim gibi sizin için kullanışlı olabilecek bir hizmetten bahsedeceğim. Arkadaşlar, kullanabileceğiniz uygulamayı göstermeden önce biraz içeriklerin öneminden bahsetmek istiyorum. Özellikle dropshipping hakkında piyasada konuşulan, YouTube'da, eğitimlerde genellikle wow faktörü olan popüler bir ürünü bul, başkalarından bulduğun içerikler ile belli yapılarda reklam çık gibi açıkçası akıl almaz öneriler dolaşıyor. Evet, bu konuyla alakalı nadir de olsa işe yarar içerikler var ama genellikle bu içerikler de yine ya ürün seçimi ya da tekliflerin öneminden bahsediyor. Ama arada atlanan önemli bir konu var ki o da içerikler konusu. Bununla alakalı çok basit bir şekilde düşünmenizi istiyorum. Bizim reklam verdiğimiz platformlar aslında nelerden oluşuyor? İçeriklerden, öyle değil mi? Peki ya bu platformlarda verdiğimiz reklam denilen şey ne? Daha fazla kişinin karşısına çıkmak için ücret ödenmiş içerikler. Peki kullandığımız platformların amaçları ne? Kullanıcılarına gösterdikleri içerikler ile o kullanıcıları daha fazla kendi platformlarında tutmak. O halde potansiyel bir müşteriniz sizin ürününüz ile ilk teması nasıl sağlar? O kişinin karşısına çıkmak için para harcadığınız içerikleri, yani reklamlarınızı görerek sağlar. Bu durumda reklamlarınızın büyük ölçüde başarısı sizin içeriğinizin kalitesine bağlıdır. Çok büyük bir kitle bu söylediğimin önemini atlıyor ya da kendileri bile farkında olmadıkları için bu içerikler konusundan hiç bahsetmiyorlar. Ama size şunu söyleyeyim. Bir ürünü sunuş şekliniz, potansiyel müşteriniz üzerinde bıraktığı etki satışlarınızı doğrudan etkiler. Ve aslında sizin wow faktörü olan ürün gibi bir mantığa dayanmayan ürünlere falan da ihtiyacınız yoktur. Siz iyi bir içerik ile sıradan ürünleri dahi özel kılıp o wow faktörünü sıradan ürünlerde bile yaratıp müşterinizin ilgisini çekebilirsiniz. Bu söylediğime çok basit bir örnek vereceğim. Mesela basit bir mutfak aleti bile satıyorsanız eğer içeriklerinizde o ürünün nasıl bir problemi çözdüğünü, kullanım kolaylığını ve müşterilerin hayatını nasıl kolaylaştıracağını anlatan bir hikaye sunabilirseniz ürününüze olan bakış açısını sadece bir nesneden bir deneyime, bir çözüme, kullanıcılarına olmak isteyecekleri bir şeye, bir yaşam tarzına doğru çevirebilirsiniz. Bir örnek daha vereceğim bu söylediğim üzerine. Birkaç önceki videomda bana beş yüz bin dolardan fazla kazandıran kıyafet markamı size göstermiştim. Mesela biz o markada tişört satmıyorduk. Biz bir yaşam tarzı satıyorduk. Kişilerin olmak isteyecekleri karakterleri satıyorduk. Ve bizim reklam içeriklerimiz de bununla alakalıydı. Bahsettiğim şey işte bu arkadaşlar. Yani biliyorum özellikle dropshipping yapanlarınız için de birçoğunuz satışlar alamayınca ürünlerinizden, fiyatlarınızdan vesaire kaynaklandığını düşünüyorsunuz. Ama içerikler konusunu atlıyorsunuz.
Ve internetten bulduğunuz rastgele, üzerinde kontrolünüz olmayan içerikler ile başarılı olmaya çalışıyorsunuz. Ama bunun bugün mümkün olmadığının, dropshipping yapanların başarısızlığının büyük ölçüde reklamlarında kullandıkları rastgele içeriklerden kaynaklandığını umarım anlayabilmişsinizdir. Ben bu içerik konusunu kesinlikle detaylandırmak istiyorum. Çünkü bugün içerik konusu çok önemli. Asıl başarınızın sırrı. Şu an bile size bir katkısı olması umuduyla bir içerik izliyorsunuz. Aslında her gün biz her alanda farklı formlarda da olsa binlerce içerikle karşılaşıyoruz. Bu yüzden eğer başarılı olmak istiyorsak oyunu iyice anlayıp kuralına göre oynamamız gerekiyor. Bu video aslında bir inceleme videosu ama içeriklerin öneminden yeri gelmişken kısaca bahsetmek istedim. Şimdi bilgisayarıma geçip size göstermek istediğim uygulamayı göstereyim. Arkadaşlar, inceleyeceğimiz web sitenin adı ViraleComadz. Ee, bu firma aslında bizler gibi dropshipping yapan Noah adında biri tarafından kuruldu. Noah ile de tanışıyoruz. Kaliteli biri. Gerçekten bu işi hakkıyla yapmaya çalışan biri. Onun da hatta dropshipping yaparken içeriklere olan ihtiyaçtan nasıl bir iş çıkardığını, yani bir ihtiyacı nasıl milyon dolarlık bir işe dönüştürdüğünü anlattığı güzel bir videosu da var. Onu da YouTube'da araştırıp isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi ne yapıyor bu ViraleComadz? Ne sunuyor bizlere? Eğrisiyle doğrusuyla bu firmanın hizmetlerinden nasıl en efektif şekilde yararlanabilirsiniz anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu firma ana müşteri kitlesi olarak dropshipping yapanlara hizmet veriyor. Burada görebildiğiniz gibi video reklam paketleri var. İşte image, görüntü reklam paketleri var. U G C yani kullanıcı tarafından oluşturulmuş reklam içerikleri var ve animasyon reklamları alabiliyorsunuz. İşte buradan gelip reklam içeriklerinde reklam örneklerine de bakma şansınız var. Görebildiğiniz üzere farklı görüntülerden jenerik reklamlar oluşturuyorlar sizin ürününüz için. Video paketlerine de bakarsanız burada kare formattaki içerikleri seçebiliyorsunuz. Ya da işte TikTok'ta, e, hikayelerde vesaire yayınlamak istediğiniz ürünler varsa onlara göre dikey formattaki içerikleri de seçebiliyorsunuz. Burada split test paketleri oluşturmuşlar. E, bu paketleri aldığınızda bir ürünle alakalı üç ya da dört tane işte içerik size veriyorlar. Bu şekilde siz buradan video reklam içeriklerinizi alabilirsiniz. Ya da benim sürekli kullandığım içerik türü olan U G C reklam içerikleri de alabilirsiniz. Burada da TikTok için ve Facebook için ayrı paketler oluşturmuşlar. Ama ben eğer Facebook'ta da reklamlarınızı yayınlayacaksanız dikey formattaki içerikleri almanızı öneririm. Eğer konunun sahnenin ortasında olmasına dikkat ederseniz daha sonrasında siz isterseniz bu içerikleri yeniden düzenleyerek istediğiniz formata uyarlayabilirsiniz. Bir içerik aldığınızda süreç nasıl işliyor genel olarak? Siz buradan geliyorsunuz, ödemenizi tamamlıyorsunuz. Ödemenizi tamamladıktan sonra karşınıza bir form çıkıyor. Hatta eğer o sayfayı da yanlışlıkla atlarsanız buradan da bulabilirsiniz. Burada ilk sayfasında bilgilerinizi giriyorsunuz. Ürününüzün linkini, adını vesaire giriyorsunuz. Sizin siparişle alakalı detayları buradan buluyorlar.
Daha sonra işte reklamlarınızda tercih ettiğiniz pazarlama yaklaşımını girebiliyorsunuz. Demografinizi seçiyorsunuz. İşte kadın, erkek, yaş grubu gibi. Ürününüzün ana faydalarından, özelliklerinden bahsedilmesini istediğiniz noktaları buradan belirtebiliyorsunuz. Bildiğiniz reklamlar varsa referans olarak onları paylaşabilirsiniz. Rakiplerinizi paylaşabilirsiniz ki bunlardan fikirler alsınlar onlar da. Ya da işte burada olduğu gibi varsa özellikle belirtmek istediğiniz bir not içerikle alakalı onu paylaşabilirsiniz. Buna çok basit bir örnek. Diyelim ki siz saç düzleştirici satıyorsunuz. Çok basit bir şekilde uzun dalgalı saçı olan bir model kullan diyebilirsiniz. İşte bunun gibi varsa özel notları yazıp gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra bir iki gün içerisinde size bir mail geliyor. O mailde ürününüzü nereye göndermeniz gerektiğini söylüyor. Eğer U G C içeriği seçtiyseniz ve U G C içeriklerde şu an bildiğim kadarıyla sadece Amerika'daki içerik üreticileriyle çalışıyorlar. O yüzden eğer bu tarz içeriği alırsanız Amazon Amerika'dan gönderebilirsiniz ürünleri ve sonrasında içerikleri teslim etmeleri de çok uzun sürmüyor. Açıkçası kaç gün içerisinde, en geç bir hafta içerisinde teslim ediyorlar ve genel olarak süreç bu şekilde işliyor. Ben açık olmak gerekirse Viral E-Commerce'ten içerik almıyorum şu an. Çünkü benim artık çalıştığım bir firma var. Türk bir ekip kurduk ve içerisinde ben metin yazarlarının, kurgucularını vesaire reklam içeriklerinin nasıl olması gerektiğiyle alakalı konularda da eğittim. Hatta yurt dışında U G C içerik üreticilerinden oluşan bir ağ da kurduk beraber. O yüzden ben artık onlarla çalışıyorum. Ama size bu firmayı göstermek istedim çünkü biliyorum birçoğunuz ürünlerinizle alakalı rastgele içerikleri internetten bularak reklam çıkmaya çalışıyorsunuz ve daha sonrasında satış alamayınca da kafanız karışıyor. Bu firmada dropshipping yapanlara genellikle hizmet verdiği için size de yardım eli olabileceğini düşünerek paylaşmak istedim. Ama açık olmak gerekirse kendi içeriklerinizi tasarlayarak oluşturmanız gerekiyor. Yani sürekli bu tarz içeriklerle başarılı bir şekilde ilerleyemeyebilirsiniz. Bu yüzden eğer Viral E-Commerce'ten de içerik alırsanız mutlaka az önce gösterdiğim formda olabildiğince çok detay paylaşmaya çalışın ki size en doğru içeriği gönderebilsinler. Ama uzun vadede arkadaşlar, eğer bu işte başarılı olmak istiyorsanız metin yazarlığını öğrenmeniz gerekiyor. İçeriklerinizin senaryolarını yazmanız gerekiyor. Satışları aslında neyin etkilediğini, psikolojik etkileri nasıl içeriklerinizde kullanabileceğinizi ve bunların tamamını nasıl görsel bir içeriğe dönüştüreceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Ama o aşamaya gelene kadar Viral E-Commerce'ten de içerik alabilirsiniz. Noah bu arada sizlere eğer Burak on kodunu kullanırsanız ekstra yüzde on indirimde verdi. Onu da dilerseniz siparişinizi kullanabilirsiniz. Ben bildiğim, sahibini tanıdığım, daha önce de kullandığım bir uygulamayı bugün sizinle paylaşmak istedim. Ben bu şekilde tüm bildiğim, kullandığım, işe yarar birçok farklı alanda sizin de hayatınızı kolaylaştıracak yazılımları, uygulamaları, firmaları tek tek sizlere nasıl kullanabileceğinizi açıkladığım videolar çekmeye ve ücretsiz olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer işe yarar bir video olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.